İnsanlara verdiğimiz değer neden hep suistimal ediliyor? Bence buradaki problem verdiğimiz değerin suistimal edilmesinden önce bu değeri nereye koyduğumuzu fark etmektir. Çünkü çoğu zaman kendi değerimizi karşımızdakine teslim ederiz. Yani biri bizi nasıl görüyorsa biz de kendimizi öyle zannederiz. Bu durumda ilişkinin aslında güç dengesini bozar. Ve bir süre sonra değer verdiğimiz kişi aslında bu değeri sanki kendiliğimizden veriyormuşuz gibi düşünmeye başlar. Ama unutmamalı, biz bu değeri verirken aslında bir seçim yaparız. Yani mesele suistimal değil, aslında sınırdır. Ne zaman, ne kadar, kime bu değeri verdiğimizle belirlenir. Değer vermek ölçüsüz bir fedakarlık değildir. Aslında karşılıklı bir varoluş alanı yaratmaktır. Son olarak şunu hatırlatmak isterim. Değer vermek sizin kapasitenizdir. Değer alamamak ise karşınızdakinin kapasitesidir. Sonuç olarak herkes kendi deneyimini yaşar ve bu deneyimle de bu ilişkiler yeniden şekillenir. Sadece bu deneyimlere açık olmak bile çok önemli bir adımdır.